Burada müşraküm yevme, işte dünyadayken sabredip de Allah için gayret eden o mümin kulları için Mevla onlara müjdeler olsun buyuruyor. Ne cennetün tecri min tahtil enharu halidine fiha, altından ebediyen muhallet akacak, devamlı akacak nehirler akan cennetlere. Onlara müjdeler olsun cennetlere buyuruyor. Der ki fevzül azim. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? En büyük kurtuluş budur. Cennette bilen o, her şeyi gören o. En büyük kurtuluş budur buyuruyor Allah-u Teala. Başka yerde kurtuluş aramayın. Yevme yekulun. Şu ayet-i bitirelim bırakalım. Yevme o günde yekulül münafikun. Mevla ne buyuruyor? Münafıklar da çıkacak ortaya. Aynı apartmandan, aynı aileden, belki aynı yastığı paylaşıyorlar. Biri Müslümanım deyip İslam'la hiç alakası olmayan bir hayat yaşıyor. Öbürü Müslümanım diyor, hakikaten bir şey yapmanın gayretinde, mücadelesinde. Bak onları münafık olarak şey yapıyor. Lafta Müslüman. Dünyada lafta iş yapmıyorsun. Koşturmam lazım, çalışmam lazım diyorsun. Herkes için söylüyorum bunu yani. Herkesin mücadele derdi var değil mi? Hayat mücadele sıkıntısı var. Ama lafta Müslüman. Lafta olunca iş vermiyor, maaş vermiyorlarsa o zaman ebedi ahiret cennete vermezler adama. Müslümanım deyip de cenneti bulamıyorsa ya muvakkat cehennemdir ya bir ebedi münafık olarak cehennemdir. O çok tehlikeli işte.